İçerisinde bir sürü işlem yapılıyor. Ve bu işlemin neticesinde devletler ve milletler, halklar soyuluyor.
Evet.
Bunlar belirli kitlelerin cebine paralar akıyor ve en nihayetinde ana para da yüz elli iki yüz kadar küresel e, tıp şirketi gibi, tıp yapı, e, ilaç şirketi, medikal şirket, şu bu teknoloji şirketi gibi gözüken şirketlerin cebine para akıyor. Ben şu buradan şuraya gelmek istiyorum.
Evet.
Tamam, para aktı. Bir ama bunun neticesinde biz sağlığımızı elde edemiyoruz. Bozulan sağlığımızı elde edemiyoruz. Daha da kötüsü, bunların her yaptıkları işlem bizde yeni bir arızaya, yeni bir rahatsızlığa, yeni bir hastalığa, hatta kalıcı rahatsızlıklara, rahatsız, te, hastalıklara sebebiyet veriyor. Yani yaptıkları işlem bizi tedavi etmek şöyle dursun, hayat kalitemizi daha çok bozuyor. Yani mesela ben on üç yaşına kadar hiç doktora gitmedim. on üç yaşına gitti, doktora gittiğimde tırnağıma kuru temizleme teli battığı için, apse yaptığı için doktora gittim. Bunun dışında e, bir doktor ihtiyacı hissetmedim. Ama bugün daha gebelik e, düşünülürken, debe, gebelik başlayınca doktor kontrolüne bir giriyorsunuz, ölümünüz hastanede bitiyor. Yani aralıksız tıp dünyasının ya da sizin tanımınızla tıp piyasasının e, veya işte ekonomik ve siyasi hastalık endüstrisinin içerisinde e, bocalayıp gidiyoruz. Ve bu küresel sistem denilen mekanizma insanı yönetmek istediği için, devletlerden ziyade insanı yönetmek istediği için de bizi burada bu cenderenin, bu karanlık tünelin içerisinde heba edip gidiyorlar. Yanlış mı anladım?
Vallahi yani aynen benim düşündüğüm gibi anlattınız. Yani ortada bir sağlık sistemi yok. Orada da bir iyileştirici tedavi yok. İnsan yararına hiçbir iş yok. Sahte hastalıklar, sahte sağlık sorunları bilmem ne vesaire bunlar böyle e, satılıyor ve tabii modern tıp hasta üretmeye yönelik de bir tıp. Yani yapılan işlemlerin tabii ki komplikasyonları var.
Evet.
Yani
Şimdi zaten size bir ilaç veriyor. Onun yanında bir mide ilacı koruyucu veriyor. Onun yanında başka bir şey veriyor.
da yok. Şimdi onları bir özet olarak burada geçeyim isterseniz, eğer müsaade ederseniz. Eğer,
Lütfen hocam, çünkü birkaç mühim sorum daha var. Buyurun.
tamam, hemen hızlı olarak bunu özetleyeyim. Şimdi ben e, tabii bizim köylerde de yakınlarımız var, akrabalarımız var, gidiyorum. Ablamın arkadaşları var, etrafımızda insanlar var. E, bir vesileyle ben şunu gördüm. Yani hangi köyde gidiyorsunuz? Yani adam mağarada yaşıyor. Yani sağlık hizmeti ulaşmıyor falan deniyor ya insanlar. Bu ilaç, bu insanların hepsi iki veya üç tane tansiyon ilacı.
Kolesterol ilacı kullanıyor. E, Plavix gibi kan sulandırıcı aspirin kullanıyor. Mide koruyucu denen, aslında mide koruyucu diye bir ilaç yoktur, onu burada belirtelim. E, kanserojendir. E, ilaç kullanıyor. E, bir sürü gereksiz e, herhangi bir şey için gittiyse enjektabl ilaçlar yazılmış oluyor. İğne yaptırmaya falan e, iğneler yazılıyor. Bunlara işte e, bazısı romatizmal ilaçlar, astım ilaçları yaygın bir şekilde gene veriliyor. Yani bu hemen hemen herkeste astım var diye veriliyor vesaire. Şimdi ben bunları görünce tabii bu işi bir yandan anlatıyoruz ama yani millet uyanacağına daha ziyade bu tuzaklara düşüyor. Ve
Peki millet bu halinden, yani şöyle mi acaba? Ee, işte emekliler bir parka oturmuşlar, ilaç yarıştırıyorlar. Senin üç, benim üç, yok hayır ben daha kıdemliyim, on beş tane kullanıyorum gibi bir yarış içindeler mi acaba?
her evde bir torba, naylon torba ve bu naylon torbada üçer aylık yazılmış raporlu ilaçlar var. Şimdi yani satış,
Herkes raporlu o zaman.
tabii satış politikasını anlatmak açısından bunu söyleyeyim. Şimdi bunlar ne? Bir de ameliyatlara girmeyeceğim. Yani stenttir, işte dijital artroskopi vesaire, bunlar ayrı bir şey. Şimdi bunlar da mesela tansiyon ilaçları. Şimdi herkes e, demin dedik ya, ruhi durumlar var, gerçek e, rahatsızlıklar var, psikiyatrik rahatsızlıklar, bir de uyduruk rahatsızlıklar falan var. Şimdi millet ruhi durum kendini iyi hissetmiyor, bunu tansiyonla ilişkilendiriyor. Tamam mı? Kendini iyi hissetmiyor, bunu şekerle ilişkilendiriyor. Kendini iyi hissetmiyor, bunu işte başka nabızla ilişkilendiriyor falan. Şimdi ben hatta bu nedenle hipertansiyomani diye de bir yazı yazdım. Yani tansiyon yüksekliği hastalık değildir diye. Çünkü e, yani buradan bir örnekten gidelim. Kan basıncı e, insanlarda, hani başka yerde bu basınç e, ölçüm birimi kullanılmıyor. E, milimetre veya santimetre civa olarak ölçülür. Bu santimetre olarak e, ölçerken ölçersek on iki yirmi civarında santimetre basıncı eşittir. on iki yirmi santimetre, on iki santim veya yirmi santim boyundaki bir e, serum setinin bu içindeki civayı itebilen basınçtır. Bu basınç yüksek bir basınç değil. Bakın önce bunu, bunu söyleyeyim. Bu basınç bir kompresör basıncı, lastik basıncı, yani P C I ile ölçülen basınç gibi ya da dalgıç pompa basıncı gibi bir basınç değil. Bir. İki, bunu üreten organ mekanik bir organ değil. Yani fazla basınç üretebilecek bir organ değil. Adeleden yapılmış bir organ, kalp kası, bir yumruk kadar. Ve bu kasıldığı zaman işte yetmiş beş cc e, kanı pompalayabiliyor. Ama pompalıyor duruyor, pompalıyor duruyor ve o durduğu zamanda da damarlardan kan gidiyor. İnsan vücudunda kalp ve damarlar bir boru, mekanik şey değildir, bir organdır. Ayrı ayrı organdır hatta. Bakın kalp ayrı bir organdır, dolaşım sistemi ayrı ayrıdır. Damarlardaki basıncı sağlayan şey damarın kasılmasıdır. İçindeki adele tabakası vardır. Ayrıca damarlar giderek dallandığı için basınç zaten düşer.
E, ve bu e, kılcal damarlar seviyesine kadar dallanarak gider ve e, bu damarlar, vücuttaki damarların uzunluğu dünyanın çevresini iki buçuk kere dolaşacak kadar da uzun.
Bir insan vücudundan söz ediyorsunuz.
Yani
Dünyanın iki buçuk kadar olur. Şimdi hocam şuraya, şurada
bu basınçla, bu basınçla bu dolaşımı sağlamak mümkün mü?
peki size e, şunu